Mayıs'ta başlamıştım. Ee, çok e, zaman da ayırmıyorum yani e, iki saat belki üç saat. Ama düzenli bir şekilde gidiyordum kesinlikle. Yani bakmadığım gün olmuyordu diyebilirim. Ama az olsa da her gün bakıyordum. Ee, ilk başlarda biraz tarih gibi, anayasa gibi, yani biraz da birinci sınıf derslerine, hukuk fakültesindeki birinci sınıf derslerine bakıyordum. Arada finaller falan girmişti. Ee, o dönemde bir biraz boşluk ama o, oldu ama onda sıkıntı etmesinler. Çok rahat kapatılır. Yani erken başlayacak arkadaşlar için söylüyorum. Bazıları onu stres yapabiliyor. Finallerle birlikte olur mu diye. O arada finallere çalışılıp biraz ertelenebilir ama gayet yani süre yeterli olacaktır Mayıs'ta, Nisan'da başlayan için. Ama şunu düşünmelerini rica ediyorum. Ben e, ya birçok arkadaşım vardı Vakıf Üniversitesi'nde hukuk fakültesi okuyan. Gerçekten çok büyük meblağlara e, o eğitimleri alıyorlar. Yani burada o eğitimlerin dört yıllık bir özetini alıyorlar ve gerçekten e, yani çok makul sayılabilecek bir ücrette alıyorlar. Bunlar, bunu bilmelerini isterim. E, biraz bu açıdan baksınlar. Bunları söylemek isterim.
Çok teşekkür ederim.
Yani fakülte, e, İlkuzem'le ilgili.